Merhaba dostlar, Wolky Talky ve Ironwise TV kanallarına hepiniz hoş geldiniz. Lego Fortnite serimizin artık büyük bir finaliyle karşınızdayız. Arkadaşlar, bir önceki bölümlerde artık köy levelimizi son seviyeye ulaştırdık. Birçok eşyayı yaptık, mağaralara girdik, buzullara girdik, çöle girdik derken artık bundan sonrası da birazcık oyunun grind sistemine girdiğini düşünüyorum. Gerisi maceraları da kendinizin yazabilmesi için sizlere bu bölümde elveda ediyorum. Bu bölümde ama son bölümde yine yanımda kadim dostum Ömür var. Ömür merhaba, nasılsın?
Selam millet, hoş geldiniz Ironwise TV ve Wolky Talky kanallarına. Kaldığımız yerden devam ediyoruz yine köyümüze ve maceraya da çıkacağız. <laughs>
Ömür, bu bölümde çöle gidelim mi ya?
Hadi şöyle gidelim bu bölüm. Biz zaten üzerimizi başımızı boşalttık.
Evet arkadaşlar, çölde mağaralarda en son lootlar vardı. Onları şeye
Sen planını da yaptın değil mi? <laughs> Ya bir şey diyeceğim.
gidiyoruz da
Köyden çıktığımız gibi <laughs> yağmur yağmaya başladı.
ne oluyor lan harbi ha? Çöl nerede? Düz mü gidiyoruz?
Herhalde bu taraftaydı. Evet, bu tarafa gideceğiz.
Hadi gidelim. Ne oluyor acaba?
Bu bölüm bulduğumuz her şeyle dövüşelim. Boss falan bulursak onlarla dövüşelim. Okum yok ama yani <laughs> yakından dövüşeceğiz artık.
Bende de kalkan yok ya. Var da kalkanı
Bende bir tane var. Tüh.
koymamışım. Var var kalkan da.
İyi, güzel.
Neyle değiştiriyorsun kalkanı? Meşaleyle mi?
Aynen meşalenin olduğu yere koydum ben. Başka yere koymuyor zaten aynen. <clears throat>
Yağmurlu bir yaz günü.
Sen hayırdır oğlum? Sen kimsin lan ha? Pislik yapacak birilerini bulmalıyız bro.
Hadi bakalım. Çöl bu tarafta değil herhalde ya. Azıcık sola döneceğiz.
Gökkuşağı var şurada bir tane.
Nerede gökkuşağı?
Ha, geldik sayılır. Sol tarafta.
Gökkuşağına da hiç gitmedim ha ben.
Hadi gidelim o zaman. Gösterelim. Zaten çölün orada. Aha boss çıktı.
Hadi gidelim.
Boss çıktı.
Birimize dalarken öbürümüz vuruyor, tamam mı?
Öleceğiz ama.
Sana bakıyor şu an, dalma sen.
Oy, tek attı, tek attı.
<laughs> Yemek ye, yemek ye, yemek ye.
Bırak onu, bırak.
Döveceğiz oğlum.
Ben ölmüyorum, kaçıyorum.
Bana bakıyor şu an. Kaç sen? Ha, üzerimden geçti. <laughs> Koşarken de vuruyormuş ya bu. <laughs>
Ben kaçtım.
Tamam.
Sen öldün mü?
Öldüm. Koştu sadece üzerimden. Vurmadı da.
<laughs>
Ben de bir atak yapmasını bekliyordum anasını satayım.
Valla gökkuşağına doğru gidiyorum ben bro.
Tamam. Ben çantamı alıp geleceğim şimdi. Köye de bir kalkış pisti yapacağım.
Acaba
Aa! <laughs> Planörüm de üstünde kaldı. <sighs>
ne oldu lan?
Şeyden <laughs> köyde merdivenler var ya havalanmak için yaptığımız.
He?
Çıktım oraya atladım. Planörüm olmadığını havada fark ettim. Takıldım.
<laughs>
<laughs> Benim diğer çantam gitti mi? Yok, duruyor orada, tamam.
Planörün duruyor ama üstünde düşmüyor.
Aa, uçamadım ben. Planörüm evet üstümde.
Planörün, ben de şaşırıyorum şimdi.
Ulan aynen. <laughs> Ben mallam öldü. <laughs> Bir daha yapmayacağım onu orada.
Ya karışmayayım diyor.
<laughs> Yani her şeye çare var.
Ya
Mallığa çare yok bro. Ne yapacaksın?
ya estağfurullah da ben de gecenin karanlığında şey arıyorum. Gökkuşağı kayboldu <laughs> karanlık olunca.
<laughs>
Yani hedefim, tek hedefim ona ulaşmaktı. O da yok oldu. Kaldım böyle. Biz yine gece mi çıktık yollara ya? Sen gelebiliyor musun? Ben bekliyorum seni.
Ben güneş doğuyor sanıyordum da batıyormuş. Ne yapalım?
Sorun değil ya. Ben çölde bekliyorum seni bir yerlerde.
Tamam, ben çantama alıp koşuyorum şu an zaten. Aynen, planörüm varmış benim. Niye? Ha, benim staminam bitti. O yüzden çalışmadı o.
Ömür, planörle şu gayzerlerin üzerinden zıplamayı dene.
Evet. Bulduğum zaman yapıyorum da buralarda yok. Ne koşmuşuz be arkadaş. Allah Allah. Boss tamam, kızma kızma. Şunu alıp gideceğim ben buradan, tamam mı? Heh, aynen. Her şeyimin yeri değişti tabii. Nereye geliyorsun? Gelmesene ya. Görmedin bile beni ha. Tamam. Her şeyi Yerleştirdim yerine.
Peşimdeler Ömür.
<chuckles> Abi bende 4 tane balta var ya.
Ne var lan, ne var?
Ben şimdi ne tarafa bakayım haritanın derken. Bu tarafta.
Gel lan buraya.
Ha, evet.
Kimsiniz oğlum siz? Kimsiniz? Siz kimsiniz oğlum? Hayırdır ya? Neredesin lan? Seni de...
Vallahi koşuyorum bir yerlere doğru ama bakayım. Aynen doğru tarafa koşuyorum.
Ben burada bir ev buldum. Evde güvende seni bekliyorum.
Yukarıda bir ateş yanıyor. Onu kesin biz yakmışızdır yine, değil mi?
Kesin. Uy. Binanın üstünden zıplayarak yapıştırdım adama. Kurt kardeş sen tırmanamıyor musun evlere? Ana. Kurtlar tırmanamıyormuş lan. Bir kat bile dizsen. <laughs> Hele.
Harbi mi?
Ha bunlara bak, nasıl kurtsun lan sen? NPC'ler kendi aralarında savaşıyorlar.
Beni kovalıyorlar kanka.
Siz hayırdır oğlum ha? Ha?
Gelsene oğlum yanıma. Neredesin ya?
Dayak mıyım oğlum? Gelmeye çalışıyorum işte.
Gel gel. Evin üst katına çık. Alt katta kurt var. Beni yemenin yollarını arıyor ama bulamadı.
Ha, hava indirme. Hava indirme geliyor. Hava indirme geliyor.
Gel gel gel. Neredesin?
Paraşüt desteği, paraşüt desteği geldi. Paraşüt desteği geldi.
Oha, o nasıl iniş?
<chuckles>
Bak kurtları görüyor musun?
Tamam. Hadi indiriyoruz bunları.
Aa bu geldi. Allah!
Oha, patlattın ya adamları.
<laughs> O neydi lan?
Tamam. Ne tarafa gidiyoruz? Ha, güneş doğuyor yine.
Ben gökkuşağına bir bakacağım diyecektik ama hiç görmedim gökkuşağını.
Yalnız mı sandın oğlum sen beni ha? Yalnız mı sandın sen beni?
Görüyor musun gökkuşağı?
Yo. Yükseğe çıkalım mı bakalım oralara? Neler oluyor oralarda?
Hadi gel yüksek bir yerlere çıkalım. Şuraya çıkalım.
Arkadaşlar gerçekten Lego Fortnite tam böyle casual oyuncu kitlesini... Bu ne biçim yer ya? Skyrim'de ben bunların hepsine çıkıyordum atla. Aa, buldum yine yer. Evet. Arkadaşlar gökkuşağı var mı?
Müzik sesi. Müzik sesi değilmiş, sandık sesiymiş.
Ne gitti? He, sandığın sesi o. Harbi gitti lan gökkuşağı konseri.
Evet.
Arkadaşlar gökkuşaklarının diplerinde de konserler oluyor. Hani bilmeyenler de gidip orada konserlere katılabilir.
Konser değil de böyle bir dans grubu var. Gidiyorsun onların karşısında dans ettiğin zaman item veriyorlar sana.
Öyle mi?
Yep.
Ne yapalım? Neredesin?
Bela olacak bir şeyler bulalım dedim ama bulamadık da böyle bir şey. Yani boss bulduk, o da bize bela oldu.
Mağara var mı buralarda bir yerde?
Bak bakalım. Tam arkanda var mağara.
E hadi oraya girelim bari biraz.
Geliyorum.
Allah Allah, mağaranın girişi nerede?
Şu işte baktığımız.
Ben göremiyorum.
Bu etrafından dolandığımız işte.
Ha, burası. Girdim vallahi içeri.
Geliyor.
Giriliyor çayır.
Hı. En altın nereye gidiyormuş bakalım.
Merdivenleri görüyor musun?
Evet.
En aşağı mı iniyoruz?
En aşağı gidebildiğimiz yere kadar gidelim. Atladın mı direkt?
Atladım tabii oğlum. Korkanın çocuğu olmaz.
<chuckles> Geldim.
Hiçbir şey yok ki daha. Mağmadayız direkt. Dağda aşağısı var mıdır?
Bunları ateşe atabiliyoruz mu? Gitmiyor. Ne vuruyorsun oğlum? Ne vuruyorsun? Ha?
Yok gibi.
Sesleri çok güzel yapmışlar ha. Oyun sesleri harbi başarılı yani.
Oyun genel olarak aynen. Genel olarak çok başarılı bir oyun.
Patlayacak o.
Başka da bir şey yok.
Nasıl yok ya? Bu kadar ufak olamaz burası.
Sağlı sollu dövdük adamı.
Aha. Ha. Değil.
Var mı burada yol? Yok.
Bu mudur yani?
Ya şu sandıklardan hiçbir şey çıkmıyor bu oyunda ya. Gerçekten çok kötü ya.
Evet.
Bak gerçekten oyunun çok kötü yanlarından biri yani. Hiç böyle keyif vermiyor. Sandıkta bir şey çıkacak ki böyle böyle epik şeyler, özel kılıçlar ve ne bileyim peşine düşeceksin, zırhlar.
Kesinlikle ya. Oyunun başında ilk bölümlerde de söylüyordum sana, hatırlıyor musun? Bunları açmak hiç heyecan vermiyor diye.
Aynen ya. Burada bir şey yok. Gel çıkalım buradan.
Aynen, burada bir şey yok. Ya bunların sonuna, bu zindanların sonuna bir tane boss koysalar ne güzel olurmuş yani. Ha, şurada bir yol daha var. Buraya geldiğimiz yer mi? Ha, burası. Bulduk bak. Patlayacak mı acaba? Patlıyor. Evet.
Güzel item çıkıyor onlarda.
Evet. Allah.
Oğlum ölüyorum.
Ölüyorum. Aynen ben de ölüyorum. <laughs> Bu oyunda bandaj falan yok mu arkadaş ya? Yemek yiyerek can mı yükseltilir?
Aynen, et yiye yiye. Yemin ediyorum gut hastası oldum et yemekten.
Aha, silahım kırıldı. İki de yedeği var ama. Hele hele. Atlamasan olmuyor. Ha, aşağı doğru gidiyor orası ha.
Gel gel, bir şey yok orada. Çık. Büyükmüş aslında mağara. Kaç?
Ha.
Kaç dedim ama biraz geç oldu.
<laughs>
Ananı avradını be. Ölüyordum az daha.
Arkanda var.
Allah, öldüm ben kesin bu sefer. Biraz et yemem lazım. Bir canım kaldı.
Neredesin? Bakayım.
Bana... Ya!
Ha, yine mi <laughs>
Bırak lan beni.
Şunları bir keselim de rahatla. Gel lan buraya.
Ah! Oğlum buranın niye bu kadar kalabalık? <laughs> Öldüm ya. <laughs>
Kestim hepsini kanki. İki tane daha geldi.
Öldüm ya bro.
Hepsini kestim. Abi bir ara kaç kişi oldu? Nereden geldi o kadar kişi ya?
Aynen, biz ilk girdiğimizde o kadar yoktu orada. Ha, gökkuşağı var. <laughs>
Ben çıkabilirsem gökkuşağına gitmek istiyorum gerçekten. Bölümü de orada sonlandırmak istiyorum açıkçası. A'da buldum çıkışı. Nerede lan gökkuşağı? Ne tarafa doğru acaba?
Ben gökkuşağına doğru koşuyorum şu an. Bakayım. Aynen, şu an tam oralarda bir yerde, şurada bir yerde.
Ben niye göremiyorum bu gökkuşağını ya? Aha gördüm.
Kötü çocuklara gözükmüyormuş kanka.
Gördüm gördüm. Oraya kadar gidebilir miyim? Ömrüm yeter mi bilmiyorum ama gidersem gökkuşağının dibinde seriye elveda diyeceğim.
Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar bu Volkan'ın son bölümü.
Evet dostlar. Yaptık artık bir şeyler.
Bir şeyler oluyor. Evet, internet connection problemi.
Yapma. Vallahi mı?
Evet, connection problemi diyor şu an ekranın ortasında yukarıda. İşaret çıktı.
Ben oynuyorum. Bende bir sorun yok.
Düzeldi herhalde. Okey. Bir de bir lag girdi herhalde.
Nereye gitti gökkuşağı?
<laughs> Burada işte.
Hani?
Ha, geçmişsin gökkuşağını sen.
Oğlum bende gözükmüyor gökkuşağı.
<laughs>
Kayboldu.
Daha gökkuşağı aynen burada işte. Ben çantamı almam lazım. Üzerimde hiçbir şey yok benim.
Nerede ya gökkuşağı?
Bak, tam tersi. Bu tarafa bak. Tam benim baktığım tarafa.
Oğlum bir dur şunu.
Bak. Ben dövüşemem. Hiçbir şeyim yok şu an.
Bunun altında bir şey yok ki gökkuşağının.
Vardır vardır. İyi bakın oraya. <laughs> Şimdi hangisindeydik? Sağdakindeymişiz. Okey.
Aa, bulut var bir tane.
Ha işte o. Aha, buluta çık.
Buluta mı tırmanacağız?
Aynen öyle.
Aa, ben yapamam ki odun modun, hiçbir şey yok üstümde.
Topla etraftan işte.
Dur bakayım. Hemen geliyorum.
Şimdi nasıl alacağım çantamı buradan?
Mağaranın içinde çanta bulmak imkansız gibi bir şey.
Çok da kalabalıklar ya. Aha. Aha buldum.
Balını yiyeyim.
Bulmamışım. Odunmuşum. <laughs> Doğru yerde miyim onu da bilmiyorum zaten. Yanlış yerdeyim ben. Yanlış yerdeyim. Ha kendini öldürdü salak. Ver onu bana. Ha.
Ne yapıyorsunuz da orada? Dans ediyor lan bunlar.
Ha buldum doğru. Aynen sen de dans et onlarla.
Oraya nasıl zıplayacağım? Uzakta kaldılar bana.
Çıkacaksın işte oraya. Sahneye çıkıp dans edeceksin. Ne hünerlerin olduğunu göstermen lazım bro. Bedava vermiyor öyle itemleri. Lan dinamit atıyor az tipe bak ya.
Odunum bitti lan. Geliyorum hemen.
Tamam girişi buldum şimdi çıkışım mı? Buldum. <laughs> Cümlemi bitiremeden buldum.
Gelirsen gökkuşağındayım ben.
Tamam. Geliyorum o tarafa. Zırhımızı takalım.
Oyun bitmeden gökkuşağında gördüm ya, gözüm açık gitmem artık.
Hadi bakalım.
Ne yapıyorsunuz da burada? <laughs> Tiplere bak.
Aha gördüm gökkuşağını.
Oo, ben de dans ediyorum. İtem attılar, yere gitti lan hepsi itemlerin.
<laughs>
Kayboldular. Nereye gittiniz la? Bir dans ettik, kayboldular bro. İtemlerini verdiler gittiler.
Geliyorum dur.
Benim manzaram müthiş. Bu manzarada ben bay bay diyebilirim.
Geldim.
Kılıcımla. Gel bro.
Uf, manzaraya bak. Dostlar, bir serinin daha en azından benim için sonuna geldik. Beraber baştan sona Fortnite Lego'yu deneyimleme fırsatı bulduk. Desteğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Aynı zamanda dost kanalımız Ironwise TV'de de seriye ömür kaldığı yerden devam edecek. Önümüzdeki serilerde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakıyorsunuz. Hoşçakalın. Bay bay dostlar.